Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Evet, İslam'ın yayılmasında en çileli yerlerden, en sıkıntılı adreslerden bir yerdeyiz. Burası Taif. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasının ve eşinin vefatından sonra büyük bir güç kaybına uğradı. Mekke sokaklarında amcasının vefatıyla beraber artık müşriklerin saldırıları, işkenceleri daha da artmaya başladı. Peygamber Efendimiz bu yüzden Taif yolculuğuna çıktı ve dedi ki Taif halkını eğer İslam yaparsak, Müslüman yaparsak büyük bir güce sahip oluruz. Peygamber Efendimiz Zeyd bin Haris radıyallahu anh'la beraber bu yolculuğa çıktı. Muhtemel kayıtlarda geçen tam on gün boyunca Peygamber Efendimiz burada sokak sokak, ev ev gezdi. Hiçbir Taifli kalmadı. Peygamber Efendimizin yüzünü ve tebliğini görmeyen hiçbir Taifli kalmadı. Herkesle tek tek Peygamber Efendimiz konuştu ve tebliğ yaptı. Fakat Taifliler tebliğ arttıkça, Peygamber Efendimizin İslam'a karşı onların yumuşamasını istedikçe hidayetleri artacağına küfürleri iyice artmaya başladı. Şirke iyice azgınlığa, peygambere karşı artık hakaretler sınırları aşmaya başladı. İlk geldiğinde kınanıyordu Allah Resulü. Sonradan hakarete dönmeye başladı ve sonradan artık eziyete dönmeye başladı. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en son büyük bir hamle yaptı kendi içinde. Dedi ki kabilenin en büyüklerini bir eve toplayalım ve ben o erkeklere gideyim. Zeyd sen de aracı ol. Gidelim orada o kabilenin reislerine tebliğ yapalım. Peygamber Efendimiz gelmeden kendi aralarında dediler ki sen şöyle alayla, sen şöyle alayla, sen şöyle alayla diye kendi aralarında konuştular. Daha Resulullah içeri girmeden yapacakları hakaretleri kendi aralarında konuşuyorlar. Peygamber Efendimiz içeri girdi. Onlarda aşağılık bir tebessüm vardı. Yüzlerinde Resulullah'a karşı. Çünkü Peygamber Efendimiz oraya onlar İslam olsun, Müslüman olsun, bu putperestlikten, bu tapınakçılıktan bıraksınlar ve İslam'a girsinler ve biz de kuvvetlenelim. Mekke ahalisine karşı bir ordumuz olsun. Peygamber Efendimizin tek derdi İslam'dı. Tek derdi Kur'an'dı. Tek derdi Allah'tı. Yoksa Mekke sokaklarında Peygamber Efendimizle yatıp uyuyabilir, ailesiyle güzel vakit geçirebilirdi. Şu an bizim de yaptığımız, aman şuna şunu tebliğ yapmayayım, aman şunların arasına girmeyeyim, aman şunlarla dolaşmayayım, aman yobaz derler, aman gerici derler, aman şöyle derler. Eğer Resulullah bizim itikadımızda olsaydı şu an ne biz burada olabilirdik ne de bir buçuk milyar Müslüman olabilirdi. Allah Resulü tüm eziyetlere rağmen, tüm sıkıntılara rağmen o evde ne yaşayacağını bildiği halde yine o eve girdi. Peygamber Efendimiz girince dediğim gibi aşağılık bir tebessümle Resulullah'ı karşıladılar.
Peygamber Efendimiz orada İslam'ı tebliğ etti. Allah'ı anlattı. Bu putperestlikten, bu şirk çuvalından çıkın ve Mevla'ya dönün diye tebliğler yaptı. Tamam tamam. He he. Tamam. Aynı böyle. Aynı böyle güzel kitaplarda. Kafalarını sallayarak alaycı bir halde tamam tamam sus. Tamam bu kadar mı? Bu kadar mı anlatacağım? Zeyd bin Haris iyice sinirlendi. Çünkü yanındaki Allah'ın Resulü. Arkadaşlar eğer orada Peygamber Efendimiz sadece şu lafı söylese, ya Cibril bunları helak et. O anda hepsi helak olacak. Ama Peygamber Efendimiz'e öyle bir merhamet, öyle bir sevgi, Allah'a karşı öyle bir acziyet var ki içinde, Allah'ı bunun için yormayayım içinde. Ama bizim başımıza bir iş gelse hep benim mi geldi, yine mi bana geldi, yine mi ben, yine beni buldu, Allah kahretsin, haşa. Hep isyan ediyoruz. Halbuki Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki bir Müslümanın başına kırk gün bir musibet gelmezse başı belada. Bak musibet gelmezse başı belada. Eğer geliyorsa Mevla kendini hatırlatmak için bela vermiştir. Arkadaşlar bela musibet anında Allah Celle Celaluhu bizlere peygamber sabrı nasip eylesin inşallah. Peygamber Efendimiz orada tebliğine devam etti. Orada tevhide devam etti. Anlatmaya devam etti. Orada birbirlerine kaş göz işareti yaptılar. Resulullah ayağa kalktı. Tam sırtını döndü kapıdan çıkarken orada o müşriklerin lideri, o Taifli lider hemen işaret yaptı. Zaten Resulullah içeri girmeden her şey hazırlanmıştı. Köleler ve çocuklar ellerine taşlar alarak o rejim kuyusu gördüğünüz yerde arkadaşlar hepsi karşılıklı bir şekilde o orta göbeği gördünüz. Sağ ve sola köleler ve çocuklar dizilerek hepsi ellerine taşını alarak şöyle elini arkaya koydu. Resulullah'ın ortaya geçmesini beklediler. Zeyd bin Haris'le beraber Peygamber Efendimiz o görülmüş olan o işaretli yerden yürümeye başlayınca hepsi bir anda ellerinden taşları çıkarıp kainatın efendisi, gökte Ahmet, yerde Muhammed, Hatemül Enbiya Hazreti Muhammed Mustafa'yı taşlamaya başladılar. Peygamber Efendimizin ayakları, o ayağındaki terlikler kan yuvasına, kan gölüne döndü. Diz kapaklarından aşağı kadar kainatın efendisinin bacaklarından kan akıyordu. Artık Zeyd bin Haris radıyallahu anh dayanamadı. Öyle üzüldü ki Resulullah'ın üstüne gelen taşların önüne kapaklanmaya başladı. Peygamber Efendimiz onun üstüne kapaklanmaya başladı. O onun üstüne kapaklanıyor, o onun üstüne kapaklanıyor. Ne için? Bir kavim putperestlikten dönsün, namaz kılsın, ibadet etsin, helak olmasın, cehennemde yanmasın. Mekkelilere karşı elimizde bir İslam ordusu olsun. Türkiye'ye İslam gelsin, Arabistan'a İslam gelsin, Çin'e İslam gitsin, Afrika'ya İslam gitsin diye Hazreti Muhammed Mustafa kendi kavminden taş yedi.
Kendi kavminden küfür yedi. Düşünsene, evde annesin, evde babasın. İçeri giriyorsun, evlatları sana küfür hakaretler. Yemek sofrasını senin başına çalıyor. Hayal etsene, bir empati yapsana. Babasın, rızık getiriyorsun eve. Gece vakti karın içi çocuğun içi çalışmışsın. Annesin, çoluğunun çocuğunun eşyalarını temizleyip dizmişsin. Ve o çocuklar senin yüzüne hakaretle küfür ediyor. Düşünsene. Bir empati yapalım. Arkadaşlar böyle bir ortamda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu bulunduğumuz Attas radıyallahu anh'ın, o zaman ismi Attas, o da bir köle. Çünkü Kınane oğullarından orada tarafta bulunan aileler dediler ki Attas'a, al şu üzümü Muhammed'e götür. Onların da artık müşrik olmasına rağmen, Müslüman olmamasına rağmen içleri acıdı. Allah kalplerine bir merhamet verdi. Ve buradan bir üzüm kopararak dedi ki al bunu Muhammed'e götür. Peygamber Efendimiz'e Addas radıyallahu anh burada kapıyı açtı. İçeriye sığınmaları için içeriye aldı. Arkadaşlar oradan buraya biz otobüsle geldik. Belki yürüme on beş dakika boyunca Hazreti Muhammed şu yollarda taşlandı sallallahu aleyhi ve sellem. Hem de bedeninin her yerine taşlar geldi. Ve kim için? Kendi kavminden, peygamber gönderildiği kavminden hakaret, küfür, taş tam o gördüğünüz cadde boyunca on beş dakika boyunca taşlandı. Ve en son kapı açıldı. Üzüm bahçesinin içine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem girdi. Her tarafı kan revan içinde. Zeyd radıyallahu anh'ın her tarafı kan içinde. Orada Attas Peygamber Efendimiz'e o bir tutam üzümü verdi. Dedi ki bunu efendim gönderdi. Al bunu ye. Burada biraz dinlenebilirsiniz, gölgelenebilirsiniz dedi. Peygamber Efendimiz o üzümü eline alınca şöyle yaptı. Bismillahirrahmanirrahim. Attas radıyallahu anh böyle kaldı. Sen ne dedin dedi. Bismillah dedim dedi. Bu dedi bu kavmin, Mekke kavminin lafı değil. Bu buradaki insanların söyleyebileceği bir söz değil. Sen kimlerdensin dedi. Sen dedi ki sen kimlerdensin? Peygamber Efendimiz'e dedi ki ben Yunus'un vadisindenim dedi. Sen dedi benim arkadaşım, kardeşim olan Yunus'un şehrinden misin dedi. Ne demek kardeşim dedi. Yunus peygamberdir, ben de peygamberim. Yunus da benim kardeşimdir dedi. Biz onunla kardeşiz dedi. Attas radıyallahu anh Peygamber Efendimizin bu lafı üzerine öyle bir bakış attı ki hayatında ne öyle bir söz, ne öyle bir insan, ne de öyle bir maneviyat gördü. Attas radıyallahu anh'ın kalbine iman oku girdi arkadaşlar. Ve dedi ki ben senin, benim atam Yunus'un kardeşi olduğuna inandım.
Ben de aynı Yunus gibi, ben de aynı senin gibi, ben de İslam olmak istiyorum. O zaman dedi söyleyeceklerimi tekrar et. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyerek Addas radıyallahu anh burada İslam oldu. Burada Müslüman oldu arkadaşlar. Kendi efendileri Addas radıyallahu anh'ın imanını görünce onu kınamaya, laf söylemeye başladılar. Dedi ki sakın beni kınamayın. Sakın beni kınamayın. Ben hayatımda böyle bir insan görmedim. Böyle bir heybet, böyle bir ahlak, böyle bir maneviyat görmedim. Vallahi o peygamberdir. Vallahi o peygamberdir. Siz de iman edin dedi. Ve Peygamber Efendimiz burada istirahat ettikten sonra artık Taifli gençler, Taifli köleler sandılar ki Peygamber Efendimiz gitti. Ama ne olursa olsun diyerek bir önlem aldılar kendilerince. Nasıl bir nasıl bir böyle ne derler ona?
Kindarlık mı?
Kindarlık. Nasıl bir zulüm? Biz bunu kafire bile yapamayız. Biz bunu zalime bile yapamayız. Biz bunu beceremeyiz. Ama bunlardaki öyle bir zalimlik ki hemen ileriye pusu atıp takip edin, Taif'ten çıktığına emin olun dediler. Peygamber Efendimiz buradan çıktıktan sonra birazdan göreceğimiz ileride bir mescit var arkadaşlar. Orası mescit değildi o zaman. Orası bir kaya birikintisiydi. Şöyle bir duvar kaya olduğunu düşünün. Arkası küçük bir tepe. Peygamber Efendimiz o kayanın oraya gelince bir baktı ki yukarıda bekliyorlar. Çocuklar ve köleler kayaların üstünde. Peygamberimizi görünce tekrardan yukarıdan aşağı yağmur gibi Allah Resulü'nün üstüne hala taş atmaya başladılar. Ya kafası gözü eli ayağı zaten yarılmış. Ya zaten her yeri kan içinde. Hala niye taş atıyorsun ya? Hala fırlattılar, yağmur gibi Hazreti Muhammed'i taşlamaya başladılar. Peygamber Efendimiz oraya ellerinin üzerine kapaklandı. Taşlardan sıyrılmak için Zeyd radıyallahu anh'la beraber oraya kapaklandılar. Arkadaşlar o taş Peygamber Efendimizin el izi ve şu bedeninin şu sağ izini şekil aldı. Ve taş hala orada duruyor. Allah nasip etti, iki bin on altıda girdik ve o kokuyu aldık. Hala kokusu üzerinde, ben buradayım diyor. Hala bedeninin izi, kolunun yaslanması, elinin yaslanması, taş resmen bir yaslanma şekli almış. İnanmayanlar var. İnanma ya. İnanmak zorunda değilsin ki. İnanmak zorunda değilsin ki. Ya hala video atıyoruz, şunu atıyoruz. Ya inanmayın. İnanma dostum. İnanma, Müslümansın sen sözde. İnanma. Biz peygamberin ayı ortadan ikiye yarıldığına bile inandık görmeden.
Biz onu görmeden sevdik. Peygamber öyle buyuruyor. Duba limen ra'ani ve amene bi. Sümme duba, sümme duba, sümme duba. Beni görüp bana inananlara müjdeler olsun. Beni görmeden bana inananlara bize diyor müjdeler olsun. Sümme duba müjdeler olsun. Sümme duba üç kere diyor ki bize müjdeler olsun. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Biz seni görmeden sevdik ya Resulallah. Allah sözümüzü tesirli, sözümüzün yaşantısını da hayatımıza geçirebilmeyi bizlere nasip eylesin. Amin. Allah Resulü orada diz kapaklarının üzerine çöktü. Taş yağmurundan sıyrılmak için. Gökyüzündeki tüm melekler, yeryüzündeki tüm melekler o ana kilitlenmiş. Allah Resulü'nü izliyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kainattaki tüm melekler, tüm varlıklar hepsi o ana kilitlenmiş. Acaba bu zulüm daha ne kadar devam edecek? Azrail bir yandan izliyor, Cebrail bir yandan izliyor, İsrafil bir yandan izliyor, Mikail bir yandan izliyor ve en son Cebrail aleyhisselam oraya indi. O gideceğimiz yere. Cebrail aleyhisselam indi. Dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, emret hepsini helak edeyim. Allah müsaade bekliyor. Emret hepsini burada helak edeyim. Ya böyle bir iman olamaz ya. Peygamber Efendimiz buyurdu ki ey Cibril, helak etmeyelim. Belki aralarından hidayet bulan olur. Onlar diyor bilmiyorlardı diyor. Ya seni her yerini taşlamışlar. Her yerini kanatmışlar. Ya insanın içinde biraz kin olmaz mı ya? Biraz düşmanlık olmaz mı ya? Bilselerdi yapmazlardı ya Cibril. Allah onlara hidayet versin diyor. Allah bana da güç kuvvet versin diyor. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. İşte şu an gülerek, eğlenerek, sular içerek, keyifli bir şekilde abdest alarak, muhabbet ederek eşlerimizle geldiğimiz şu yere Hazreti Muhammed bedel ödeyerek çıktı. Biz bu yüzden bu kadar rahat geldik. Allah-u Teala Hazretleri, kainatın efendisi, iki cihan serveri, Habibi Kibriya, Hatemül Enbiya, Hazreti Muhammed'e bizi layık eylesin sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Celle Celaluhu şefaatine nail eylesin. Allah ibret alıp gitmeyi nasip eylesin. Boş geldik, Rabbim dolu gitmeyi bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha tema salavat.